Kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Evet, baklavalarımız hazır. Gelecek olan misafirleri bekliyoruz. Evet, burada da böreğimiz hazır. Rabbim ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah. Evet, kahvaltı masamız da buraya hazır. Evet, böyle kahvaltı masamızı da buraya hazırladık. Evet, bir masamızı da buraya hazırladık. Rabbim güzel bir bayram geçirmemizi nasip etsin inşallah. Böreklerim, poğaçalarım hepsini hazırladım. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah güzel bir bayram geçiririz. Herkese hayırlı bayramlar.